Hacı Bayram Bey biraz önce Hatay'la ilgili bahsetti. Ben kendisi burada olsaydı keşke hem hitap etmiş olurdum. Öncelikle Hatay'a ve tüm deprem bölgesindeki hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii Hatay özelinde en önemli sağlık krizi deprem bölgesinde Hatay'da yaşanıyor. Neden? Çünkü ayakta kalan tek bir hastane dahi yok Hatay'da. Bakın bir Adıyaman örneği var. Orada yapılmış bir eğitim araştırma hastanesi var. Ayakta kalmış orada hastane Adıyaman'da ve üç yüz altmış civarında sağlık personeli sağlam kalan hastanede yatıp kalkıyor ve hizmet devam ediyor. İnanın deprem öncesine yakın hizmet veriyor. Yani gittik bizzat gözümüzle gördük. Ama Hatay'da yapılmış olan yeni hastane hemen hizmet dışı kalıyor ve orada sağlık sistemi çöküyor. Şunu söylemek istiyorum. Deprem bölgesinde bir hastanenin ayakta kalmasının hayati bir öneme sahip olduğunu gözlerimize şahit olduk. Hatay'da hastane kalmamış, sağlık sistemi çökmüş, herhangi bir müdahale yapılamıyor. Sezeryen için dahi biz ziyaret ettiğimiz zaman vatandaş nerede eşim sezeryen olabilir diye bize sordu. İnanın bu gibi tablolar yaşıyoruz. Tabii hastane neden oraya yapılmıştır? Hatay için söylüyorum. Amik Ovası'nın kot mesafesi olarak en düşük kot e, kısmına bu hastane yapılmış. O zaman itiraz edilmiş bu hastaneye ve Tarım Bakanlığı'ndan burada düşük yoğunluklu tarım yapılıyor diye belge alınarak orada hastane yapıldığına dair iddialar var. Bunların incelenmesi lazım. Bakın Sağlık Bakanlığı'na da bu konuda soru önergesi yönelttim. Keşke Hacı Bayram Bey burada olsaydı, ona söylemiş olsaydık. Yani Tarım Bakanlığı'ndan burada tarım yapılmıyor diyerek belge alıp tarım arazisinin göbeğine sulak araziye siz hastane yaparsanız işte depremde hastane bu şekilde hasar görür ve Hatay halkı da bu şekilde perişan olur. Şimdi neden bin yataklı hastaneyi Hatay'ın efendim Gülderen mevkisinde yapıyorsunuz? Neden daha önce hastane yapmadınız? beş altı yıl önce yapıldı bu hastane ve büyük itirazlar var. Bunu incelemek durumundayız. Yazık değil mi oradaki Hatay'daki vatandaşlara? Perişanlar. Sahra çadırlarında hizmet vermeye çalışıyor. Hiçbir hizmet falan da verildi yok açık konuşmak gerekirse. Ve buradan bir üzüntümü daha belirteceğim. Sayın Sağlık Bakan Yardımcısı da burada. Yabancıların sahra çadırlarında vermiş oldukları hizmetin niteliğini Sağlık Bakanlığı sahra çadırlarındaki hastanelerde yakalayamamıştır. Amerikalıların, İspanyolların, İtalyanların sahra çadırlarında verdiği hizmeti inanın Sağlık Bakanlığı çadırlarda göremedik. Bir kaos vardı. Bir binanın ayakta kalması o ilde sağlık hizmetlerinin devamlı açısından hayati öneme sahiptir. Ve hastaneler deprem, yangın, sel, efendim işte savaş halinde ayakta kalması gereken binalardır. Yani ona göre yapılması gerekir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Diğer nokta şu, kanun teklifi geneli üzerinde söz alacağım tabii burada.
Efendim tabii keşke daha önemli problemleri burada konuşmuş olsaydık. Yani e, neden bu kanun teklifi böyle geldi? Alelacele, yangından mal kaçırırcasına şimdiye kadar Sağlık Komisyonu böyle çalışmadı da efendim meclisin kapanmasına bir hafta kalmış, hemen getirelim alelacele bunu getirelim. Evet, bakın hemen görüşme başlamadan dört maddeyi geri çekmek durumunda kaldı. Büyük sorunlarımız var. Büyük sorun, biraz önce bahsettim. Sayın Sağlık Bakanı bakın yirmi yedi Mart'ta bir tweet paylaşmış. Diyor ki eğer bugün başarılı bir sağlık sisteminden söz edebiliyorsak bu sağlık çalışanlarımız sayesinde diye böyle bir tweet paylaşıyor. Altında biraz önce söyledim. otuz üç bin tane yorum var. Vatandaş ne diyor biliyor musunuz? Bakın bugün başarılı bir sağlık sisteminden söz edemiyoruz diyor. Alerji hastası olarak poliklinik bana bir buçuk yıl sonra randevu verdi diyor. Bakın şu an tweet sitesinde. Yine bir vatandaşımız diyor ki burada gencecik kızcağız ameliyat olacak, ölmesin diye iki haftadır aramadığımız yer kalmadı. Ameliyat sırası için ne yapabiliriz diyor. Yine birisi diyor ki kendi bakanı kendi memleketi. Koskoca Konya'da gastroenteroloji uzmanı bulamıyoruz diyor. Ve bakın yine başarılı bir sağlık sistemi yok. Bize en ufak, size en ufak bir itimatımız kalmadı diyor bakanlar. Ve yirmi gündür acil ameliyat olmam gerekiyor. Evde ölümü bekliyorum diyor diğer vatandaş. Bakın sağlıkta bunları yaşıyoruz. Vatandaş hastaneden randevu alamıyor. Bunu da en iyi siz biliyorsunuzdur Sayın Başkan. Yani bir Sağlık Bakanı olarak, Sağlık Komisyonu Başkanı olarak bize günde yüzlerce randevu alamadıklarında vatandaştan talep geliyor. Mutlaka size de geliyordur. Mutlaka geliyordur. Yani bunları keşke konuşmuş olsaydık. Vatandaş neden randevu alamıyor hastanelerde? Neden hastaneler artık eskisi kadar ulaşılabilir değil? Neden eczanelerde ilaçlar bulunamıyor? Bunları keşke konuşabilseydik biz. Neden vatandaşların tetkikleri, tahlilleri bu kadar uzun süreye randevu verilmek durumunda kalıyor? Keşke bunları konuşsaydık. Neden sağlıkta şiddet bu kadar artmıştır? Bunu konuşmuş olsaydık. Neden malpraktis davalar bu kadar artmıştır? Bunu konuşmuş olsaydık. Neden yurt dışına bu kadar fazla miktarda hekim göçü var? Bunu konuşmuş olsaydık. Ve burada bizim sorumluluğumuz yok mu? Yani sizin sorumluluğunuz yok mu? Sağlıkta dönüşüm dediniz. Al işte dönüştük. Hekimleri yetiştiriyoruz. Nitelikli hekimleri yurt dışına gönderiyoruz. Cumhuriyet tarihinin en fazla hekim göçü evet A K P iktidarında sizin bakanlığınız döneminde oldu. Kamudan neden bu kadar çok hekim istifa ediyor? Bakın bakanlığın kendi rakamını söyleyeceğim. Son üç yılda her ay ortalama dört yüz hekim kamudan istifa ediyor. Neden? Neden kamudan istifa ediyor hekim? Her ay dört yüz. Yani Sayın Bakan bakın dört yüz rakamı bir Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kapanması demek her ay. Yani işin ciddiyetine bakın. Her ay Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi gibi bir hastane Türkiye'de kapanıyor. Yazık değil mi?
Geçen yıl iki bin altı yüz seksen beş tane doktorumuzu yurt dışına gönderdik. Gittiler. yirmi tane tıp fakültesi mezunun sayısı bu. Yazık değil mi yani, o kadar hekim yetiştiriyoruz. Neden başkalarına hizmet etsinler? Bunu konuşmayalım mı biz burada? Asıl bunları konuşmamız lazım. Yani neden hekimler artık mesleklerinden soğumuştur? Neden cerrahi branşlar tercih edilmez hale gelmiştir? Bunu neden konuşmuyoruz? Ameliyat yaptıracak hekim arıyoruz şimdi. Bu kadar sorun varken tutuyorsunuz efendim, getiriyorsunuz. Hangi bakanlıktaki kim, hangi bürokrat o otuz altıncı maddeyi yazdıysa onu bence bürokratlıktan atmanız lazım. İsmail abi size de söylüyorum, bakın bir cerrah olarak. Arife Hanım siz de bir cerrahsınız, size de söylüyorum. otuz altıncı maddeyi yazan hangi bürokratsa onu o bürokratlıktan atmanız lazım. Hekimler burada canını dişine takmış burada mücadele ederken tutmuşsunuz efendim neymiş?
Yazmışlar altına, sen atlıyorsun.
Geçici komplikasyonda efendim meslekten men edecekmişiz. Olur mu ya?
Yanlış yap.
Hepiniz tıp fakültesi okudunuz, hepiniz cerrahsınız. Kimin eline vakaya gider o zaman? Hasta orada kıvranırken ben vakaya dokunur muyum? Neyi dokunacağım? Başka üst merkeze gidin diyeceğiz.
Biz dokunuruz da onlar dokunmaz.
Evet. İşte siz bu hale getirdiniz. Zaten defansif tıp var Türkiye'de. Sağlıkta dönüşümün getirdiği en büyük komplikasyon defansif tıp. İnsan vakaya dokunmaya korkuyor hekimler. E bir de tutuyorsunuz efendim hadi geçici bir şey yapalım. Ya bir komplikasyonda on beş gün ila üç yıl arasında geçici meslekten men cezası verilir mi ya? Hangi bürokratın aklıyla bunu getirdiniz? Yazık ya. Bir hekim olarak bunu okuduğum zaman ben utandım. Utandım. Hekim arkadaşlar diken üstündeler, yazık ya. Bu, bu, bu Türkiye'de artık hekimlik yapılmaz diyorlar. Cerrahlık hiç yapılmaz diyorlar. Haklılar, haklılar. Haklılar tabii. Burnundan getirdiniz ya. Bu A K P iktidarında yemin ediyorum hekimler burnundan getirdiniz ya.
Canından
Çalışamaz hale soktunuz. Hepiniz özel hastane patronusunuz çünkü. Hepiniz özel hastane patronu olduğunuz için evet kamudaki hekimleri eze eze özel hastanelere kaynak yaratmaya çalışıyorsunuz. Sağlıktaki dönüşüm dediğiniz şirketlere ortak ettiniz. Vatandaşın sağlık hizmeti üzerinden vatandaşın efendim şirketlere para kazandır hale getirdiniz. Dönüşümmüş. Nereye dönüştük? Paran varsa o kadar sağlık hizmeti alacaksın. Paran yoksa öl git. Bu noktaya getirdiniz. Böyle daha dün Balıkesir'deki arkadaşım, isim vereceğim. Bak Sağlık Bakan Yardımcısı burada. Kolon S A, karaciğer metastazı var. Özel hastaneye gidiyor. Ameliyat için üç yüz bin lira para isteniyor. Sayın Bakan Yardımcısı.
İsim de vereyim size. Benim kendi arkadaşım.
Şehir hastanesi var mı?
Bakın ben, ben bir hekim milletvekili olarak içim acıyor. Arkadaşım arayıp da bana eşim emekli öğretmen, emekli ikramiyesi bile yetmiyor buna diyor.
Özele gitmesin özele. Özele niye gidiyorlar?
Yazık değil mi ya? Yazık değil mi ya?
Niye özele gidiyor? Gitmesin özele.
Yazık değil mi? Sen özel hastane patronusun işte.
Nereye Abi hiç alakası yok.
Bak yazık değil mi?
Hiç alakası yok.
Yazık değil mi? İsim vereceğim.
Ver.
Halledin bunu işte. Bak söylüyorum, emekli öğretmen, kolon suyu, akciğer, karaciğeri metastazı var ve üç yüz bin lira para isteniyor, ameliyatı yapılamıyor şimdi.
Gitsin özel. Devlet hastanesine gitsin, şehir hastanesine gitsin, üniversite hastanesine gitsin. Özele gitmek zorunda değil.
Kamu hastanesine gittiği zaman da biz bu ameliyatı yapamayız diyorlar.
Niye yapamayız diyor.
Evet.
Her yerde yapılıyor.
Evet. Vaka vaka hastane hastane dolanıyor. Ondan sonra tutuyorsunuz efendim komplikasyonda hadi biz efendim hekime meslekten men cezası verin.
Sen ver adını, ben oraya hemen yatırtayım yarın. Ver adını, yarın yatırtayım hemen.
Hekimlerin elini soğuttunuz ve elini soğuttunuz. Hekimler vakaya dokunmaktan korkar hale geldi.
Sen çalışmayı zaten bilmiyorsun kardeşim. Çalışmayı bilmiyorsun.
Evet. Parayı endeksli hale getirdiniz. Faturasını önünüze koyacağım ben. Ben kendim de yaşadım. Kendi, evet kendi bir akrabamın ameliyatında da yine aynı şekilde yüklü miktarda para ödemek durumunda kaldık. Bakın ve milletvekiliyken ben. Vatandaşlar yazık ne diyor biliyor musunuz? Paramız yok, ameliyat yaptıramıyoruz diyorlar. Kamu hastaneleri güçlendirmeniz gerekirken neden özel hastaneleri güçlendirdiniz? Bir istatistik çıkartın bakalım. iki bin ikide kaç tane özel hastane vardı? yüz yetmiş iki tane özel hastane vardı iki bin ikide. Şimdi kaç tane var? beş yüz yetmiş bir tane. Bakın kaç ne kadar artmış.
Devlet eliyle çek parasını yasal hale getirdi.
Peki iki bin ikide kamu hastanesi kaç taneydi? yedi yüz doksan beş tane. Şimdi kaç tane? sekiz yüz küsur, dokuz yüz bilmem ne.
Kamuda ne kadar yatak var?
Özel, özel hastanelerdeki sayı artışı yüzde yüz on beş civarında. Kamu hastanelerdeki sayı artışı yirmi yıllık süreçte yatak yatak da vereceğim.
Amca sayı önemli değil orada.
Yatak yatak da söyleyeceğim.
Yatak yatak kapasitelerine bak, ona göre ver.
Yatak kapı hepsini söyleyeceğim.
Kapalı alana göre değil yani.
Sayın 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 vekilim hepsini söyleyeceğim. Onu onu hepsi, hepsi var.
Yani orada dokuz yataklı özel hastane de var yani.
Hepsi var. Efendim hepsi var.
Ona göre söyle yani.
Hepsi var sayın vekilim, hepsi var. Bakanlığı istese hepsi var, söyleyeceğim.
Tamam o zaman yani doğru şeyleri söyle yani.
Bakın söylüyorum.
Öyle özele gitmesin kardeşim.
Özel hastanelerin sayıları son yirmi yılda iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar yüzde yüz on iki, bakın net söylüyorum, yüzde yüz on iki artmıştır.
Ne sakıncası var?
Bakın söyleyeceğim bir dakika.
Neden ne sakıncası var?
Kamu hastanelerinin sayısı ne kadar artmıştır sayın vekilim?
Dinliyorum.
yüzde yüz on altı artmış. yüz on altı pardon, yüzde on altı artmış. on altı. Sadece on altı bakın on altı. on altı. Yatak kapasitesi de aynen bu oranda artışlar var. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum.
Yüzde on altı ne ha pardon.
Şunu söylemek istiyorum. Sağlık hizmeti, kamu hizmeti olmanın dışına çıkmış, parayla sağlık hizmeti satar hale gelmişsiniz.
Yüzde on altı neymiş ya yatak şeyi artış.
AK Parti vatandaşın sırtından sağlık hizmeti verirken kendi yandaş şirketlerine para kazandırmıştır. Bunu, bu sakıncası bu işte. Ben size, ben size bakın bahsettiğim hastanın ismini vereyim. Siz lütfen ilgilenin.
Tamam ver ilgilenelim.
Ver ver.
Evet, ilgilenin tabii,
Söyle.
Kim ilgilendiriyor?
ilgilenin. Ve onun gibi kaç tane hastane var bu Türkiye'de çıkartın bir bakalım.
Söyle adını. Adını ve telefonunu söyle adını.
Bakalım.
Adını de ya Fikret Bey adı ne Hastane.
Yazık değil mi ya? Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyle, ha söyleyeceğim, söyle, ya söyleyeceğim, hepsini vereceğim.
Söyle. Telefonu da ver bana.
Kamera açıkken heyecana kapılmaya gerek yok yani.
Hepsini vereceğim, merak etmeyin, vereceğim tabii ki. Vereceğim.
Hocam kamera açıkken heyecana kapıl.
Sonuç itibar, sonuç itibariyle şuna, şuna gelmek istiyorum.
Evet.
Vatandaşın parası, maddi durumu ne olursa olsun ihtiyacı olduğu zaman eşit miktarda sağlık hizmeti almak anayasal ve insan hakkı olarak bir hakkıdır o.
Onu yapan biz olduk biz.
Hakkıdır. Fakir de olsa, zengin de olsa bu ameliyatı o nitelikte olması gerekir.
Evet.
Şimdi o öyle değil ama. Şimdi öyle değil.
Sen iki bininci yıldan önce doktorluk yaptın mı soruyorum sana.
Şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil.
Yaptı mı doktor?
Şimdi ne kadar paran varsa o kadar sağlık hizmeti alır noktasındasınız.
Bak koğuşları falan hatırlasana ya. Eskiyi bir hatırla bakayım nasıl onları.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Elini de vicdanına koyarak hatırla.
Söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika müsaade edin. Özel hastane patronu olduğu için sen çok iyi bilirsin İsmail Bey.
Yok hiç de Ben her şeyi yaparım.
Tabii tabii bakın. Kamudaki, kamudaki nitelikli hekime kamunun vermiş olduğu maaştan daha fazla maaş vererek özel hastaneye getirip ondan sonra kamudaki hizmeti kitleyen sizsiniz.
Yok sizin özel hastanede bir tane adam bana uçak parası aldı diyemez.
Bak söylüyorum, taktiği de söylüyorum.
Nasıl?
Ka- kamuda çalışan bir hekime daha fazla maaş vererek oradan istifa ettirip özel hastaneye alarak, alarak kamuda verilen nitelikli sağlık hizmetinin önünü kapatıyorsunuz ve evet yapıyorsunuz.
Öyle bir şey yapmadım. Hayatta yapmadım.
Yap, bunlar yapılıyor. Bunu biz şahit oluyoruz.
Ne?
Şu an, şu an, şu an kamuda, kamuda bakın üniversite bazında söylüyorum.
Şeyde daha çok öğrenci.
Ben üniversitede ihtisas yapmış olan bir hekimim, cerrahım. Şu an benim ihtisas yaptığım dönemde yirmi beş yıl önce yapılan ameliyatlar şu an üniversitede yapılamaz hale gelmiş ya.
Kimin hastanesi vardı?
Üniversiteleri geriletmişsiniz sizler.
Var mı? Yok değil mi? Var mı?
Şu an, şu an bakın şu Ankara'da dahi tıp fakültesi olup da hastanesi olmayan tıp fakültesi var Sayın Başkan.
Murat'ta şimdi özel hastane çalışıyor.
Bunu tartışalım biz. Adı kağıt üzerinde tıp fakültesi, öğrenci yetiştiriyor. Hastane var mı? Yok.
Afilasyon, afilasyon.
Falanca vakıf hastanesi. Bunu tartışalım. Neden bu kadar mantar gibi her yerde tıp fakültesi, her yerde vakıf tıp fakültesi, yok efendim şu özel hastane afiliye olduk, orada eğitim veriyoruz kağıt üzerinde, niteliksiz bir sürü hekim ortada.
Öğrenci, öğrenci getiriyor hastaneye. K K'dan afilasyon
Olur mu bu? Olur mu? Bunu niye konuşmuyoruz? Bunları konuşmamız gerekir. Vatandaş sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Siz gerçekleri görmek istemiyorsunuz ama gerçekleri işte vatandaş işte burada Sayın Bakan tweet
Biz yapacağız az kaldı. Bundan sonrası yapacağız.
Geçmişte yaptıklarımızı
atmış. Sebahattin Bey lütfen bakın otuz üç bin tane yorum var. Altına bakın. Bakanlık personeliniz artık bize G S M numaranızı verin demekten perişan olmuş.
Sonra biz yapacağız.
O kadar çok sorun var ki. Ben Bakan Bey'in de yani Allah işte şaşırttı bu tweet'i attığından sen pişman olduğunu zaten tahmin ediyorum. Ama işte Allah şaşırtmış bir sefer yapmış.
Ne yap?
Ve gerçekleri görsün. Sağ, sağlıklı, şey, başarılı bir sağlık sistemimiz var demiş. Vatandaş feveran ediyor, haykırıyor.
Var tabii.
Aç bak.
Var tabii.
İsmail Bey buradan, buradan, buradan söylüyorum.
Başarılı değil, çok çok başarılı.
Bak basına da vereceğim. İsmail Tamer, Kayseri Milletvekili, kendisi genel cerrah hekimidir. Başarılı bir sağlık hizmeti olduğunu iddia ediyor. Vatandaşlar sağlıkta sıkıntı yaşamıyor. Öyle mi İsmail Bey?
Yani yaşamıyor diye bak.
Cep, cep numaranızı vereceğim, vatandaş sizi arayacak.
Yaşadığı yerleri de anlat.
Bakın vereceğim bunu, bunu.
Ver, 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 vermesin, vereceksin.
Sizi arayacak. Söyle, söyleyin, söyleyin. Söyle cep numaranızı.
Fikret Bey, yani burası
Söyle.
Şov yeri, şov yeri
Şov değil,
Ben herkese var
değil.
şov değil, şov değil.
benim durumumda.
Hayır. Bir, bir, bir
Kamerayı açıp da burada
Sen buradan
saniye, bir
şov yapmaya gerek
gerek yok.
saniye.
yok. Bak burada ama şov yaptığınızı bilmiyoruz
Değil, şov, şov yapmaya ihtiyacım yok Sayın Bey.
Şahsileştirmene de gerek yok.
ama parametrelerini zorluyorsunuz.
Sayın Vekilim bakın. Bak, hayır bakın.
Bak söyleyeyim yani.
Sayın Vekilim bakınız.
Konuşacaksa tamam veriye dayalı konuşacak
Ben
Fikret Bey.
ama şov yapmak
Tabip Odası Başkanlığı yapmış olan bir hekim milletvekilim.
Fikret Bey. Burası burası komisyon şov
Şov yapmaya benim ihtiyacım yok.
Var var.
Ben gerçekleri
yapıyor.
Oradan belli.
söylüyorum. E çekecek
Oradan belli. Oraya bak.
İsim olarak da
tabii ki. Hekim arkadaşımıza
Oradan belli.
şahsileştirmene de gerek yok.
tabii söyleyeceğiz.
Yapın, yapın tabii.
Gerçekleri söylemeyelim mi? Hadi şurası da yanlış değil, yalan
Gerçekleri yanlış.
Yanlış söylüyorsunuz.
değil söyleyin.
Yanlış söylüyorsunuz.
Efendim?
Bilirsiniz diye söylediğiniz hepsi
Neresi?
Karıştırıyorsunuz her şeyi.
yanlış.
Efendim neresi? Neresi?
Fikret Bey, Fikret, arkadaşlar
Yanılıyorsunuz.
Neresi söyleyin bakalım.
karşılıklı konuşmayın lütfen. Fikret Bey konuş.
Gerçeğe aykırı bir tane şey söyleyin. Hepsini
Fikret Bey, değerli
Söyleyeceğim.
ben bakanlığın belgeleriyle
milletvekili.
Yatak
konuşuyorum.
Söyleyeceğim.
Konuşmanızı
kapasitesini yüzde on
Sö-
tamamlar mısınız?
altı dedin.
Söyleyeceğim.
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 Yatakta artışı yüzde on altı dedin.
Getireceğim. Ya değil, hayır, say,
Dedin.
on altı dedin, on altı
sayı olarak söyledim.
Yüzde on altı dedin.
işte.
Bir dakika, evet.
Evet.
Yüzde on altı, yüzde on altı kamu hastanelerinin yirmi yıllık süreçteki artıştır.
Gerçeği söyle. Ya hasta ama arkasından kapasite de aynı dedi, sordu.
Kamu hastaneleri sayısı. Bir dakika, bir dakika getireceğim, söyleyeceğim onları, hiç merak etmeyin.
Ama onu söyle.
Söyleyeceğiz, merak etmeyin.
Nereden sağlık hizmeti alıyorsunuz?
Çelişkili konuşmaya gerek
Bakın
Fikret Bey, nereden
yok ya.
sevgili vekillerim, bakın şunu ifade edeyim, müsaade edin.
sağlık hizmeti alıyorsunuz? Bak siz ve yakınlarınız nereden sağlık hizmeti alıyorsunuz?
Bir, bir, bir örnek vereyim ben size. Bir, bir saniye.
Söyle bakayım.
Ben, ben bir işçi çocuğuydum. Ben S S K hastanelerinde yetiştim. Sayın Vekilim bak.
Oradaki durumu biliyorsun.
Ben, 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 bak, bak, ben bir işçi çocuğuydum. Bakın ben, ben devletin, devletin okullarında okudum.
Biz de köylü çocuğuz, sorun değil.
Hiçbir özel kurs almadım, hiçbir yere gitmedim.
Aynen biz de öyle okuduk.
Ben S S K hastanelerinin ilaçlarıyla, o eczanelere sıraya girerek öyle yetiştik Sayın Vekilim.
Biz de öyle okuduk.
Öyle bizim babamız ensesi kalın falan patron falan değildi.
O zaman nereden nereye geldiğini geldiğini nereden bilirsiniz?
Onu söyleyeyim yani. Bir, bir dakika, öyle değil.
Buradakilerin çoğu aynı senin durumunda. Ben de aynı öyle.
Senin gibi patron olamadık biz. Neden olamadık?
Olur mu lan?
Söyle bakalım.
Ben, ben de traktör tamircisi çocuğuydum ya.
Bak hepiniz hastane sahibiniz.
Ben buraya geldiysem kendi beceriksizliğim.
Hepiniz hastane sahibi. Hepsiniz özel hastane sahibisiniz.
Fikret Bey, Fikret Bey,
Senin kendi
Evet.
şöyle ilaç
beceriksizliğin o zaman.
Hepiniz şu anda Türkiye'de zincir hastaneleri sahiplerinin hepsi A K P iktidarına mensup olan kişilerdir.
dağıtımları biliyorsunuz değil mi? Fikret Bey, Fikret Bey, Fikret Bey, size şöyle ilaç verildiği dönemleri biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. E biliyorum tabii. E biliyorum tabii. O günler daha mutluyduk.
Onları niye söylemiyorsun?
Şu an o ilacı bulamıyorsunuz. Sayın Vekilim.
Üç günde eczaneye gidip ilacı alamadığın günleri niye söylemiyorsun o zaman?
Şu an, şu an o ilacı bulamaz haldesiniz. Şu an o ilacı bulamaz haldesiniz. Evet. Özetle, özetle sağlık sorunlarımız çok sıkıntılı noktadayız. Ciddi sorunlarımız var. Ciddi sorunlarımız var. Hiç öyle şöyle böyle diyerek bunu kapatamayız. Bakın on dört tane şehir hastanesine yüz sekiz milyar lira parayı şu ana kadar gömdünüz. Keşke o parayı harcayacağınıza beş yüzer yataklı devlet hastanesi yapmış olsaydınız. O günkü, o yılki ödemeyle ve ortalama sizin maliyetini söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın tam yüz doksan tane beş yüz yataklı hastaneye sahip olacaktık sadece on dört hastane yerine. Yazık değil mi ya? Bu parayı boşuna gitmiyor. Değil mi? Çoluğun çocuğun tüy gitmemiş yetimin hakkını veriyoruz.
O hastaneler hem pandemide hem de depremde, depremde çok şey yaptı.
Savunacak bir şeyiniz yok. Öyle değil. Öyle başka başka çareniz yok çünkü.
Geç onu, geç.
Keşke keşke benim dediğim gibi devlet hastaneleri yapmış olsaydınız da bu, bu burada bak Covid'de efendim depremde nasıl mücadele ben size gösterseydim.
İnkar etmeyeceksin, inkarlı olmayacaksın.
Siz, siz Covid'de hasta, hastaneyi ayıramadınız ya.
Kronik hastaların başvuracağı hastane ile Covid'li hastaların başvuracağı hastaneyi ayıramadınız.
Yazıklar olsun.
Neden? dört bin yataklı hastane olur mu?
Ben başka bir şey demiyorum.
dört bin yataklı hastane yapacağına beş yüz yataklı sekiz tane hastane yapardın.
Yazıklar olsun diyorum ya. Eğer sen Covid'de bu ülkenin sağlığını eleştiriyorsan sana yazıklar olsun.
Ondan sonra ayırdın. Ayırırdın. Yok Covid'de şöyle yaptık böyle yaptık. Tabii savunacaksın.
Fikret Bey böyle ne
Neler
Başka
kadar devam edecek?
yapmadık ya?
çaren yok zaten.
Fikret Bey.
Neler yapmadık?
Başka çaren yok. Savunacaksın tabii.
Fikret Bey değerli milletvekilim. Böyle ne kadar devam edeceğiz?
Ama gerçekler onlar değil. Efendim?
Böyle ne kadar devam edeceğiz?
Az kaldı Sayın Başkan.
Hayır, bakın böyle yaparsanız konuşmalara süre getirmek zorunda kalırım.
Ama, ama bakın. Bir saniye getirin Sayın Başkan.
Ben bunu yapmadım ama bundan sonra yaparım yani.
Ama, ama bakın şimdi böyle laf, böyle laf atılırsa elbette ben de cevap
Ama böyle olmaz kardeşim. Yarım saattir konuşuyoruz.
Ya isim olarak veriyorsun kardeşim bana.
vereceğim şimdi.
Burada İsmail Tamer diyorsun. Ondan sonra da bak diyorsun.
E kimsiniz?
Tabii ki ben sana cevap vereceğim.
Herhalde İsmail Tamer'siniz. E laf atar.
Tabii ki İsmail Tamer'im, gurur duyuyorum.
Efendim siz laf atarsanız ben de tabii ki isminizi söylerim.
Allah Allah.
Tabii ki söylerim. Tutup da meclis kürsüsüne çıkıp bir dakika bir dakika.
Ben sana laf falan atmadım ki.
Meclis kürsüsüne çıkıp da tüm millete karşı hiçbir şehir hastanesi hasar almadı dersen tabii söylerim.
Ağır hasar ağır.
Gerçeği niye söylemiyorsun?
Git orada tutanaklara bak, ağır hasar almadı dedi.
Git bakalım, git bakalım Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne bak bakalım.
Git oraya, git bakalım.
Bak bakalım sismik izolatör var mı yok mu?
Hepsi, hepsi ayakta.
Yok. Yok.
kırk tane, kırkın üzerinde sismik, sismik şey yapılmıştı bu hastanelerde.
Ayaktaymış. Kelime oyunu yapma.
Çıkaran da kapandı.
Ya Sayın Başkan konuş böyle bağırarak konuşmak doğru değil ki ya.
Kahramanmaraş Şehir Hastanesi şu anda kullanılır durumda değil. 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 Özetle sorunlar çok büyük arkadaşlar sağlıktaki. Bu yasa teklifi keşke böyle gelmeseydi. Ciddi konuları konuşsaydık. Randevu neden alamıyor vatandaş, neden ameliyatını yaptıramıyor, neden özel hastanede fazla miktarda para ödemek durumunda kalıyor, bunları konuşsaydık. Neden ilaçlar bulunamıyor? Kızılay Meydanı'na gidin, orada S M A'lı hastalar, bakın videosu dahi var. Açmışlar orada, stand kurmuşlar. Anne yalvarıyor çocuğuma ilaç parası, ilaç parası diye. Ben utanıyorum. Size de izlettireceğim. Ben utanıyorum burada. Ben utanıyorum. Anne dilenci gibi çocuğumun tedavisi için para, ne olursunuz çocuğum yaşasın diye.
S M hastalar tedavi edilen S M hastalara hiç söylemiyor.
Göstereceğim ya İsmail abi.
Söylemiyordur ama onlar.
Abi diye hitap ediyorum. Bakın göstereceğim size.
Doğru.
Bunlar bizim utançlarımız. Bunlar, bunlar bizim sağlık sisteminin sıkıntıları bunlar.
Neyse İsmail abine bağırarak konuşmayın. Hadi biraz sakin konuşun.
Bunları, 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 bunları burada ciddi konuşmamız gerekirken efendim hiç olmayacak şekilde tutup hekimlerin efendim komplikasyonuna
Abiye saygı gösterin.
Fikret Bey teşekkür ediyorum.
ceza verme yönelik şey yapıyoruz. Evet, ben bu yasa teklifini tekrar söylüyorum. Bakın başlangıcı dahi sakat başlamıştır. Hemen geriye çekmek durumunda kaldınız. Belli ki hazırlık süreci çok kısa, yeteri kadar üzerinde çalışılamamış. Benim size bir hekim olarak önerim bu yasa teklifini tamamen geriye çekip seçim sonrası da bunun üzerinde ciddi şekilde hep birlikte çalışalım. Ben teşekkür ederim.
Ben de teşekkür